Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarımıza yönelik bir saldırı söz konusu. Bu saldırı ne yazık ki Ankara'da bir gelenek haline gelmiş ve bu gelenekle beraber, bu baskıyla beraber bir sindirme e, politikalarını ortaya koyarak, işlerin engellenmesi e, sürecini ortaya koyarak bir gelenek ortaya konmuş. Bu açıkçası çok acıyla ve üzüntüyle, kaygıyla izlediğimiz bir süreç. Milyonlarca Ankaralı'nın oy verip seçtiği, güvenini ortaya koyduğu, Mansur Yavaş'a karşı sürdürülen iftira ve soruşturma sürecini buradan kınıyorum. Bu kampanyaların mutlak sonuçsuz kalacağına da olan inancım tamdır. Açıkçası Ankara'da yürüttüğü hizmet politikalarıyla, tasarruf politikalarıyla yine çok başarılı uygulamaları ve görev anlayışıyla Mansur Yavaş'ın her zaman yanında olduğumuzu, buradan bütün gücümüzle kendisini desteklediğimizi ifade ederim. Özellikle Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yapılan bu müdahaleler sanki güncel ve sıradan bir vakaymış gibi, sıradan bir ortammış gibi dile getiriliyor. Bu üzücü. Açıkçası belediyesine müfettiş gelmemiş, hakkında inceleme başlatılmamış, hatta seçimi kazandı diye geçmişe dönük de incelemesi ve müfettiş taraması sıklıkla ve baskı üstüne baskıyla yapılmasını da açıkçası kınıyorum. Keza yine Urla'da seçilmiş bir belediye başkanımızla yapılan tutuklama sürecini de kaygıyla izlediğimi belirtmek istiyorum. Hele hele yerine kayyum atamasını da protesto ediyorum. Bu yönüyle de insanların eğer terörle ilişkisi var ise e, ve terörle ilgili bir süreç denetimine tabi ise bu ne tesadüftür ki hep seçimden sonra oluyor. Seçimden önce bunların hiçbiri ortaya çıkmıyor ama seçimden sonra ortaya çıkıyor. Kaldı ki insanlar yargılanır, yargı süreci ortaya konur ve ondan sonra hak ettiği ceza cezalandırılır. Süreç yönetimi daha önce görevden çektirilerek yerine kişilerin atanması ya da meclisten seçim yapılmasını gayet demokratik şekilde tanımlayan anlayışın bugün yaptığı uygulamayı da hukukun gereği diye tanımlamasını açıkçası buradan kınadığımı belirtmek istiyorum.
Tabii bugünkü toplantıya dönersek, bugünkü toplantının tek bir amacı var. Bu şehrin on altı milyon insanına hesap vermek. Biz bu ülkede herhangi bir makama seçimle gelmiş olan bir siyasetçinin, her siyasetçinin kamu adına karar alan, iş yapan ve bütçe kullanan her bir yöneticinin hesap vermesinin bir mecburiyet olduğuna inanıyoruz. Biz demokrasi ve demokratik değerlerin bu ülkede yeniden ve güçlü bir şekilde yeşermesi için şeffaflığın ve hesap verebilirliğin olmazsa olmaz değerler olduğuna ve bu yönüyle ülkemizin ve milletimizin güçleneceğine inanıyoruz. Bizce şeffaflık ve hesap verebilirlik her şeyin başı. Bir ülkede kamu adına iş yapanlar hesap vermeye yanaşmıyorsa, böyle bir anlayışa sahip değilse, inanın o ülkede işler yanlış, hatta çok yanlış gidiyordur. Şeffaflık ve hesap verebilirlik yoksa çürüme başlamış demektir. on altı milyon İstanbullu yirmi üç Haziran'da, yirmi üç Haziran seçimlerinde tüm dünyaya ilham olacak derecede bir kanaat ortaya, irade ortaya koymuştur. Milyonlarca hemşerim temel tercihlerinin demokrasi ve özgürlükler olduğunu, bundan şaşanın asla onun takdirini alamayacağını son derece net ve son derece yüksek bir sesle dillendirmiştir. Bu iradeyi herkes doğru okumalı ve doğru anlamalıdır. İnsanlığın evrensel ideal ve değerlerine sahip çıkan, bunların işlenip geliştirilmesine zemin hazırlayan bir şehir olmak adına İstanbulluların bu net iradesini herkes ama herkes kesinlikle doğru anlamalıdır. Artık ne İstanbul ve açıkçası ne de Türkiye yirmi üç Haziran öncesindeki İstanbul ve Türkiye değildir. Artık hiç kimse bu şehirde kamunun parasıyla kapalı kapılar ardında hesapsız, kitapsız bir iş yapamaz. Artık hiç kimse ben dedim ve o olacak diyemez. İşte bugün tam da o yüzden buradayız ve sizlere hesap veriyoruz. Ben ve arkadaşlarım İstanbul'da sadece şeffaf bir yönetim kurmakla kalmıyoruz. Belli aralıklarla ve açıkçası sürdürülebilir bir şekilde vatandaşlarımıza hesap verecek mekanizmaları da en üst seviyede vatandaşlarımızın arzu ettiği olgun demokrasi adına titizle, titizlikle kuruyoruz. Bu şehirden dünyaya örnek olacak bir demokrasi modeli kurabilmek için Gece gündüz çalışıyoruz, onun bilinmesini istiyorum. Ne bugün ne de geleceğe bizden hiçbir birinde hiçbir vatandaşımız popülist söylemler duymayacak. Bizden hiçbir gün yalan yanlış rakamlar, gerçeği eğip büken retorikler duymayacaksınız. Bizler sadece ve sadece gerçeklerle, güvenilir verilerle ve akılla on altı milyonun irade ve önceliklerine göre işler yapacağız. Ve elde ettiğimiz sonuçları mutlak ve mutlak tüm İstanbul halkıyla, sizlerle her defasında paylaşacağız. Çünkü biz on altı milyon İstanbullu için çalışıyoruz. Çünkü biz işgal ettiğimiz makamların sahibinin halk olduğunu, size oy versin vermesin on altı milyon İstanbullu olduğunu iyi, hatta çok iyi biliyoruz. Bu gerçeği hiçbir zaman unutmayacağız. Bize unutturulmasına da asla ve asla izin vermeyeceğiz. Değerli basın mensubu arkadaşlar, sevgili İstanbullular, bu bakış açısıyla öncelikle yönetimi devraldığımız günden bu yana finansal alanda yaptıklarımızı özetleyerek sunuma başlamak istiyorum. Biz yönetime geldiğimizde nasıl bir tablo devraldık ve altı ayda nereye geldik? Önemli olan budur. Bunu açıklayacağım. Sizlere net olarak şunu söyleyebilirim. Biz vadesi geçmiş yaklaşık olarak altı milyar lira, yani altı katrilyon cari borcu teslim almış durumdaydık. Bu şekilde başladık. İşbaşı yaptıktan bir hafta sonra kasamızda personelin maaşlarını ödeyecek paramızın olmadığını hepinizin bilmesini istiyorum. Çok küçük bir parayla devraldık Büyükşehir Belediyesi o koca bünyenin kasasını. Bu birinci nokta. İkincisi, bizden önceki yönetimin yaptığı bütçeye göre yıl sonuna kadar bütçeyi okuduğunuzda, iki bin on dokuz yılı bütçesini okuduğunuzda net olarak okuduğunuzda net olarak bunu göreceksiniz. yedi nokta dokuz milyar liralık da büyük bir bütçe açığını devraldığımızı sizler de oradan net olarak okuyacaksınız. Yani altı milyar altı katrilyon liralık vadesi geçmiş borç artı sene sonuna kadar da sekiz milyar liralık sekiz katrilyon liralık bütçe açığı. Yani işbaşı yaptığımızda yirmi altı Haziran'da Büyükşehir Belediyesi'nde toplamda on dört milyar liralık bir kara delik devralmış durumdaydık. İlk altı ayımızda öncelikle biz arkadaşlarımla bu on altı milyon, on dört milyar liralık bütçe açığını yönettik. Üstelik Büyükşehir Belediyesi'nin ve bağlı şirketlerinin gelirlerinde de ekonomik kriz yüzünden ciddi bir gerileme yaşanmışken, üstelik, üstelik çok enteresan bir şekilde bize ödenmesi gereken, yani yirmi üç Haziran'da seçildiğinizde ay sonu kasanıza girmesi gereken, maliye tarafından gönder, devlet hazine tarafından gönderilmesi gereken payınız bir milyar liranın üstündeki bu payı bize ödemek yerine seçimden yaklaşık bir on gün önce Türkiye tarihinde görülmemiş bir şekilde önceki yönetime kullandırılmış olduğunu gördük ve yaşadık. Ve kasa bize teslim edilmiş olmasına karşın, bu şekilde bize teslim edilmiş olmasına karşın biz bu büyük krizi, bu açıkçası devasa finansal açığı arkadaşlarımla titizlikle, sükunetle, şikayet etmeden gerçekleri anlatarak ve süreci bütün olgunluğumuzla yönettik. Altı ayın sonucunda yönetmekle de kalmadık. Vadesi geçmiş borçlarda neredeyse hiç artış olmadı. İşleri hareketlendirip şantiyeleri hareketli bir sürece çevirmemize rağmen on altı milyon İstanbullunun içi rahat olsun. Artık bu şehir emin ellerde. Bu şehirde oturarak iş yapma dönemi bitti. Zaten oturanlar da gitti biliyorsunuz. Biraz sonra sıralayacağım bir sürü işi yaptığımız halde eski yönetimden devraldığımız yüz milyonlarca liralık borçları ödediğimiz halde toplam borçlarımız da artmadı. Öncelikle tasarruf yaptık. Bu önemli bir tavır. Tasarruf tavrı çok önemli bir tavır. Hemen her birimizde, her iştirak şirketimizde tasarruflar yaparak israf düzenine, israf düzenine son verdik. Vermeye de devam ediyoruz. Bir anda bitmeyeceğini biliyoruz. İhale şartnamelerindeki rekabeti engelleyici hükümleri değiştirerek rekabeti arttırdık. Böylelikle fiyatların düşmesini sağladık. Fiyatlar düştüğü gibi birim fiyatlar üzerinden daha fazla iş yapar bir şartname sürecini ihalelere katmış olduk. Dikkatinizi çekerim, altı ayın sonunda yedi nokta dokuz milyar liralık bütçe açığını dört nokta yedi milyar T L'ye indirdik. Bizden önceki yönetimin planladığı belediye bütçesinden israfı önleyerek üç nokta iki milyar lira bir tasarruf sağladık. üç nokta iki katrilyon lira eski deyimle.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.